Sn Bilal Erdoğan'la beraber Mardin'den geldik buraya. İstanbul'da uçacağız. Bilal Bey, TGSP'nin çalıştayında dediniz ki arkadaşlara katılımınıza göre size kitap dağıtacağım dediniz Cengiz Aytmatov'un. Sonra ilan ettiniz ki telefon da dağıtıyor. Ama telefonlar farklı bir çeşit çıktı.
Telefon dağıtalım, dağıtıyoruz dersek çok fazla ilgilisi olur, dürbüne çıkar diye kitapları verdim. Kitap için isteyenlere sonradan telefonu verdik. Dolayısıyla kitap için alanlar daha hak eder diye düşündüm yani.
Siz dağıtacağınız telefonları biliyor muydunuz?
Valla ben bir ticaretini yapan birisinden 5 tane telefon istedim. Böyle çok iyi model göndereceğini tahmin etmiyorum doğrusu ama meğer bayağı bir markanın iyi modellerini göndermiş, onları vermiş.
Siz biraz eşantiyon gibi falan olacak diye düşünürken.
Yok yani yine sonuçta kıymetli bir hediye ama bu kadar iyi modellermiş. Arkadaşlarımızın nasibiymiş diye.
Yani şeyden falan bahsediyoruz. Foldlardan, katlanabilirlerden falan.
Katlanabilir telefonlar falan, evet.
Bu akşam küçük çaplı bir şey dağıttık. Bir araba parası gibi bir şey.
Yani bir tok parası değil tabii.
<laughs> Bir tok parası değil. Sizin bu arada kullandığınız telefonunuz onlardan çok daha eski.
<laughs> Benimki de OnePlus, evet.
Hala aplikasyon indiremiyorsunuz.
Bazı sorunlarımız var.
Çince ile aranız nasıl? Arkadaşlar, Bilal Bey'in kullandığı telefon şey desteklemiyor. Google Play'i artık desteklemiyor.
Ya bazen destekliyor, bazen desteklemiyor, değişiyor.
Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir programdı.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz.